Bu video zihninde susturduğun her şeyi sahneye çağıracak. Çünkü bazı düşünceler bastırıldığında susmaz. Sessizce içini çürütür. Bilinç kontrolü, duygularımızın, düşüncelerimizin, davranışlarımızın farkında olmak ve onları yönetme sanatıdır. Bu içsel bir güçtür. Kendi zihnimizin efendisi olmak, dış etkenlere karşı sağlam durmak ve bilinçli seçimler yapabilmektir. Çoğu insan hayatını otomatik pilotta geçirir. Bilinçsizce tepki verir. Başkalarının kontrolüne girer. Oysa gerçek özgürlük kendi bilincimizi yönettiğimizde başlar. Bilinç kontrolü sizi dış etkenlerin kurbanı olmaktan çıkarırken hayatınızın dümenini sizin ellerinize verir. Zihin oyunlarını, manipülasyonları ve yanılsamaları ayırt edebilmek, kararlarınızı sağlam temellere oturtmanızı sağlar. Kendi bilincinizin ustası olduğunuzda ne mi olur? İç dünyanızda huzuru ve dengeyi bulursunuz. Dış dünyadaki karmaşaya karşı ise korunaklı hale gelirsiniz. Bu güç sizi dış etkenlerden özgürleştirirken gerçek benliğinizi bulmanızı sağlar.